Gelelim yavaş yavaş bu işin İngilizcesine sevgili dostlar. Evet, ilk cümleye bakalım. Fakat artık bundan sonra yavaş yavaş birlikte cümleleri çevirdikten sonra yorum yaparak gideceğiz. Çünkü bunları anlayabilmenin yolu biraz da yorum yapmaktan geçiyor. Evet, ben orada tamam. Is fiilinin anlamını vermişim. Güzel. Be fiilinin anlamını vermişim. Güzel. Can dediğimiz kiplik, yani modal olan yapının ek karşılığını da vermişim Türkçe'ye göre. Tamam, bunlar motamot birebir karşılıkları. Ama biz şimdi cümlelerin anlamlarını da yorumlayacağız. İlk cümleye bakıyorum. Such a process is very dangerous for children cümlesine baktığınız zaman belki bilemediğiniz kelimeler olabilir. Process süreç demek. Dangerous tabii ki tehlikeli demek. Children'ın çocuklar olduğunu söylememe gerek yok. Evet, şimdi bana ilk cümleyi sevgili Halil Bey şöyle birebir motomot bir çevirsin. Arkasına önüne bakmadan.
Böylesine bir süreç çocuklar için çok tehlikelidir.
Güzel. Şimdi soru geliyor. Tamam sevgili Halil Bey kardeşimiz böylesine bir süreç çocuklar için çok tehlikelidir diye cümleyi çevirdi. Ama ben soruyorum şimdi. Bu cümle ne anlatıyor? Hepinize soruyorum.
Bir oluştan bahsediyor hocam. Bir tehlikeli, bir sürecin tehlikeli.
Orada dur. Hangi zamanda oluş bildiriyor? Hangi zamanda oluş bildiriyor güzel insan?
Geniş bir zamanda hocam.
Güzel. Şimdi bak. Geniş zamanda oluş bildirirse o zaman ne anlattığını bana söylemen lazım.
Burada bir kesinlik var.
Evet.
Yani bir genelleme mi var sevgili Ayhan Bey?
Evet, genelleme var fakat kesin yani her zaman tehlikelidir demek istiyor.
Evet. Bu aynı ne gibi biliyor musun? Dünya güneşin etrafında döner cümlesinde aslında bir kesinlik var değil mi? Bilimsel bir kesinlik var değil mi saygıdeğer Ayhan Bey?
Evet hocam, aynen öyle.
Ve aynı zamanda da bilimsel bir gerçek var. Evet, aynen böyle. Çok doğru. Burada bir kesinlik var. Burada bir genel bir durum var. Herkesin kabul ettiği bir durum var. Önce bak bu such a process is very dangerous for children cümlesini anlayabildiğin zaman aşağıdaki cümle hakkında yorum yapabileceksin. İkinci cümleye bakalım. Önce motomot çeviri alacağım. Such a process can be very dangerous for children cümlesini önce bana bir arkadaşım birebir, yani benim tabirle buzdağının üzerinden bir çeviri yapar. Evet, yapmak isteyen var mı? Beyza Nur mikrofonunu açtı. Buyur değerli kızım.
Böylesine bir süreç çocuklar için çok tehlikeli olabilir.
Peki Beyza Nur, sen bu cümleyi okuduğunda bu cümlenin ne anlattığını düşünüyorsun benim değerli kızım?
Hocam kesin bir şey yok.
Yani bunun adına olasılık mı diyoruz, ihtimal mi diyoruz?
Evet, olabilir.
Evet, burada bir ihtimal anlatıyor, bir olasılık anlatıyor. Yani burada göreceli bir durum var. Yani bilimsel konuşursak subjektif bir yaklaşım var. Yani öznel bir yaklaşım var. Ama biz buradaki ihtimali, olasılığı can'le anlatıyoruz. Peki o zaman soralım. Peki Beyza Nur, bu cümlenin zamanı ne kızım?
Geniş zaman.
Ya tabii geniş zamanda ihtimal anlatan bir cümle var karşımızda işte.
Evet.
Sevgili dostlar, dönüyoruz, dolaşıyoruz, zamanlara geliyoruz. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, cümlelere geliyoruz. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, cümlenin ögelerine geliyoruz. Evet, biz ne anlatırsak anlatalım ya cümle anlatıyorum ya cümle üzerinden yürüyorum. Olay bu güzel insanlar. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Şimdi fiilimiz am, öm, im, um, üm anlamına gelen bir fiil. Evet, bir başka fiilimiz be, tabii ki olmak. Bu arada arkadaşlar bir şeyi kaçırmayın. Her ne kadar am ile be ayrı gibi görünse bile aslında am be'nin zamanlara göre çekimli hali, geniş zamanlı hali. Bir de am able to diye üç tane kelime var. Am aslında fiil. Yukarıda gördüğünüz able yetenekli demek. Ama burada o anlamda değil işte. To da edat aslında. A göre, e göre, a, e, ile anlamlarına gelen bir sürü anlamı olan bir edat. Ama burada o değil artık. Am able to kalıp bir ifade. Ve Türkçe karşılığı abilirim, ebilirim. Hani yapabilirim, olabilirim gibi bir anlam olacak. İsim cümlesi çalıştığımıza göre olabilirim diye bir çeviri yapacağız. Evet, ilk cümleye bakıyoruz. I'm there in a few minutes cümlesine baktığınız zaman arkadaşlar a few birkaç demek, in'in buradaki anlamı da içinde demek. Acaba sevgili İbrahim Halil Bey kardeşim I am there in a few minutes cümlesini bana nasıl çevirir Türkçe'ye?
Ben birkaç dakika içinde buradayım.
Oradayım. Çok güzel. Birkaç dakika içinde oradayım. Yani mümkün mertebe bir kesinlik var burada yani. Bir özel bir durum anlatılıyor. Kesinlik var burada. Geldik 2 numaralı cümleye. I am able to be there in a few minutes. Evet, am able to'nun kalıp bir ifade olduğunu artık renklendirdiğim için üzerinde durmuyorum. Gördüğünüz gibi am able to kipliktir. Modal yani. Yani abilirim anlamına geliyor. Şimdi bana Hayrun Nisa kızım önce bu cümleyi motamot çevirsin bakalım. I am able to be there in a few minutes. Buyur güzel kızım.
Ben birkaç dakika içerisinde orada olabilirim.
Güzel. Hepinize soruyorum. İkinci cümle ne anlattı?
Hocam burada bir kesinlik yok, bir ihtimal, bir olasılık var. Olabilir de olmayabilir de.
Şimdi az orada dur. Haklısın. Tabii Türkçe mantık olarak çok haklısın. Aynen öyle. Hiç itirazım yok. Ama ayırt etmenizi istiyorum. Benim amacım burada bir ihtimal ifade etmek olsaydı bu cümlede I can be derdim. Ya da biraz sonra göreceksin may gelecek, may ya da might gelecek. I may be derdim, might be derdim. İhtimal anlatmak isteseydim onları kullanırım. Ama burada onları kullanmamışım. Am able to'yu kullanmışım. Arkadaşlar, am able to belli bir eylem için belli bir zaman dilimi içinde bir şeyi yapabilme gücünü anlatıyor.
Bir şeye muktedir olmayı anlatıyor. Beyza Nur, sen de durum ne güzel kızım. Açıklamalarından sonra bu cümlenin ne söylediğini düşünüyorsun?
Hocam belli bir eylem.
Evet, Beyza Nur da anladı, hissetti de tam bir şey diyemiyor. Ayhan Hocam, hem hocamız hem de yaş olarak büyüğümüz olarak siz ne algılıyorsunuz bu cümleden saygıdeğer hocam?
Kişi, oradaki konuşan kişi diyor ki ben kendimi biliyorum. Birkaç dakika içerisinde orada olabilirim. Yani ben o yeteneğe sahibim diyor.
Aynen öyle. Birkaç dakika içinde orada olma imkanım var demek istiyor değil mi saygıdeğer hocam?
Tabii hocam.
İşte arkadaşlar kiplikler dediğimiz, modals dediğimiz yapıların da kullanımları yavaş yavaş azıcık devreye sokmaya başladım. Haberiniz olsun. Bir sonraki cümleye bakalım. Fiilimiz are, yani sın, sin, sun, sün. Be tabii ki her zamanki klasik fiilimiz olmak. May de abilir. Ha, şimdi burada duralım. Hocam can de abilir, may de abilir. Arkadaşlar may'in buradaki kullanımı ben söylüyorum. İhtimal, olasılık anlatıyor. Şimdi gelelim. You are always kind to people cümlesine bakalım. Always kind nazik demek, kibar demek. Beyza Nur, nasıl çevirmek istersin bu cümleyi? You are always kind to people değerli kızım.
Sen insanlara karşı her zaman kibarsın.
Evet, kibarsın, naziksin, çok güzel. Bu cümle hepinizin de fark ettiği gibi genel bir durumu anlatıyor. Yani bir insanın sürekli gerçekleştirdiği bir eylemi anlatıyor. Nazik olmaktan bahsediyor. Bunun için genel bir durum, rutin bir durum. Onu anlatıyor. İndik aşağıya. You may always be kind to people. Şimdi önce motamot çevirelim bu cümleyi. Halil Bey mikrofonu açtığına göre ben çevireceğim demek istiyor bunun anlamı. Öyle mi sevgili Halil Bey?
Evet. Sen insanlara karşı her zaman kibar olabilirsin.
Bu cümle ne demek istedi sevgili Halil Bey? Evet, may olasılık anlatır, ihtimal anlatır dediğime göre senin bu bilgiyle bu cümleye bir yorum yapman lazım.
Ya kişi kaba da olabilir, kibar da olabilir. Yani böyle tam emin olmamakla beraber ama insanlara karşı kibar olabileceğini görerek söylüyor karşıdaki kişi. İhtimalden bahsediyor hocam sizin söylemenizden.
Evet, ihtimalden var.
Yani
Ya her zaman böyle bir ihtimal var diyor yani.
Yüksek bir ihtimal değil.
Ya ama böyle bir durum, sende böyle bir ihtimal var işte.
Var, var, var.
Ama sen bunu kullanmıyorsun demek istiyor aslında. Onu demek istiyor yani. Evet, olay bu.
Ha, evet, evet.
Güzel insanlar. Şimdi gelelim bir sonraki çalışmamıza. Buyurun. Am fiilimiz, be diğer fiilimiz, must modalımız. Yani kipliğimiz. Malı, meli. Buradaki anlamı bu. Böyle veriyorum. Başka anlamları da var da buradaki anlamını böyle veriyorum. I am at the meeting now. Şimdi Ayhan Hocam'la karşılıklı bu iki cümleyi analiz edeceğiz. Ayhan Hocam önce bu cümleyi bize bir çevir saygıdeğer hocam. I am at the meeting now.
şu anda Toplantıdayım.
Evet. Burada bir oluş var ve oluş da şu anda gerçekleşiyor. Yani toplantıda olma eylemi şu anda gerçekleşiyor. Burada bir sıkıntı var mı Ayhan Hocam?
Yok hocam.
Güzel. Önce ikinci cümleyi bana motamot, yani birebir bir çevir, sonra üzerinde konuşalım. I must be at the meeting now.
Şu anda toplantıda olmalıyım.
Peki soruyorum. Siz bu cümleyi okuduğunuzda bu kişinin şu anda toplantıda olduğunu düşünüyor musunuz?
Toplantıda değil.
Değil.
Ama olmak zorunda hissediyor kendisini.
Ama
Olmalı.
zorunluluğu var değil mi hocam? Çok güzel, harika. Yani şu anda aslında daha önce bir planlama yapmış, toplantıda olması gerekiyor ama toplantıda değil. Güzel, güzel. Ben şimdi buradan bir tüyo vereyim. Aslında kişi burada must'la kendisine bir zorunluluk getiriyor. Must genel olarak konuşmak gerekirse kişinin kendine getirdiği zorunluluğu anlatır. İşte must'ın böyle bir özelliği var. Geniş zamanda zorunluluk anlatır ama kişinin kendine getirdiği zorunluluğu anlatır. Saygıdeğer arkadaşlar. Bu tip cümleleri bu şekilde karşılaştırdığım zaman daha pekişecek olay. Bir sonraki cümleye bakıyoruz güzel insanlar. Fiilimiz are, fiilimiz ikinci fiilimiz be ve have to. Evet, burada duralım. Malı anlamına geliyor. Az önce must da malıydı. Yani zorunluluk anlatıyordu. Bu da zorunluluk anlatıyor. Şimdi soracaksın bana, haklı olarak açıklayacağım. Evet, ilk cümleye bakalım şimdi güzel insanlar. Ha, bu arada bir şey daha kaçırmayalım. Have to'ya baktığınız zaman iki şey görüyoruz. Biri have, sahip olmak fiili, var anlamına gelen fiil. Biri de to edatımız. To. Yani fiille edat birleşmiş. Ama şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bunlara İngilizce'de kalıp yapılar, kalıp kelimeler, kalıp ifadeler diyoruz. Ne have'in have'liği kalmış, ne to'nun to'luğu kalmış. Have to artık bir durum anlatıyor. Yani zorunluluk anlatan bir yapı. İşte buna biz kiplik diyoruz Türkçe'de. Yani İngilizce'de modal diyoruz. Gördünüz mü? Have to dediğin zaman artık orada iki kelime yok. Tek kelime var. İlk cümleye bakıyorum şimdi. Robert and Tim are here now. Bu arada hemen bir tüyo vereyim. Türkçe mantıkla are fiilinde Türkçe karşılığı yok. Şimdi Beyza Nur bunu bize çevirdiğinde zaten neden Türkçe karşılığının olmadığını beraber göreceğiz. Beyza Nur kızım, bana Robert and Tim are here now cümlesini Türkçe'ye çevirir misin değerli kızım?
Robert ve Tim şu anda burada.
Bitti. Güzel. Peki şimdi herkes kendine bir soru sorsun. Robert and Tim are here now cümlesi ne anlatıyor? Tamam, içinizden şöyle cevap vermek geçtiğini biliyorum. Robert ve Tim'in şu anda burada olduğunu söylüyor. Ayhan Hocam mikrofonu açmıştınız. Bu cümle ne anlatıyor? Robert and Tim are here now cümlesi ne anlatıyor?
Robert ve Tim'in şu anda burada bulunduğunu, olduğunu anlatıyor.
Anlatıyor. Yani Ayhan Hocam'ın dediğini ben tekrar yorumluyorum. Yani şu anda meydana gelmekte olan bir eylemi bak şu anda. Ne öncesini anlatıyor ne sonrasını anlatıyor. Şu anı anlatıyor.
Geldik bir sonraki cümleye. Robert and Tim have to be here now. Evet, önce bana motamot Serkan Bey kardeşim bu cümleyi bir Türkçe'ye çevirsin bakalım. Motamot. Buyurun Serkan Bey kardeşim.
Robert ve Tim şu anda burada olmak zorunda.
Bitti. Robert ve Tim şu anda burada olmak zorunda. Nokta. Bu cümle ne söylüyor? Bak ne anlatıyor demedim. Ne söylüyor? Artık istediğiniz gibi yorumlayın bana.
Hocam bir zorunluluk bildiriyor.
Evet.
Bir öncekinde durum bildiriyordu.
Zorunluluk anlat. Heh.
Bunda sorumluluk bildiriyor.
Evet, bir zorunluluk anlatıyor. Yani bir ama zamanı now, şu anla ilgili bir zorun bak. Şu an ile ilgili bir zorunluluk anlatıyor. Gelelim buraya. O zaman şöyle yapalım. Serkan Bey, bana bu cümleyi çevirir misin? I must be at the meeting now.
Şu anda toplantıda olmalıyım.
Evet, şimdi gel aşağıya bir de bunu çevir. Robert and Tim have to be here now cümlesini çevir.
Robert ve Tim şu anda burada olmak zorunda.
Burada dur şimdi. Bak, Türkçe mantıkla bu iki cümleyi okuduğunda ikisinde aynı şeyi anlattığını söylersin. Burada sıkıntı yok. Ama bak şimdi. Ana dili İngilizce olan I must be at the meeting now cümlesini okuduğunda söylemek istediği farklı bir şey. Robert and Tim have to be here now cümlesinde söylenilen şey farklı şey. Peki şimdi soralım sevgili Serkan Bey'e. I must be at the meeting now cümlesi ne söylemek istiyor? Buyurun dinleyelim size efendim.
Hocam burada yani o toplantıya katılma ihtimali var ya, toplantıya katılmak istiyor. Orada olmak istediğini belirtiyor. Ama bir zorunluluk yok burada. Hani orada o toplantıda bulunma isteğini belirtiyor.
Beyzanur, ne diyorsun bu Serkan Bey'in söylemek istediğine?
Hocam burada bence zorunluluk bildiriyor.
Tamam, aşağıdaki cümlede zorunluluk bildiriyor değerli kızım.
Bu herhalde kendisinin yaptığı bir zorunluluk.
Sevgili Ayhan Bey, yardım eder misiniz bize? I must be at the meeting now'da da zorunluluk var ama ne anlatıyor?
Şimdi burada kişi kendisini zorunlu hissediyor.
Şöyle mi demek istiyorsunuz sevgili Ayhan Hocam? Yani kişi bu zorunluluğu kendine getiriyor.
Tabii ki kendisi kendi kendini zorlamış yani bu şekilde karar vermiş ve ona uymak istiyor ama uyamamış.
Heh. Tamam. Aşağıda ise Robert and Tim have to be here now cümlesini söyleyen de bu zorunluluğu kendine değil de
Tim ve Robert'a getirmiş sorumluluğu.
heh, evet, başkalarına getiriyor bu zorunluluğu. Yani kişi kendine zorunluluk getirdiği zaman must, başkalarına böyle bir zorunluluğu getirme hakkına sahipse have to ya da has to. İşte olay bu.
Yani bunu söyleyen kişi Robert ve Tim'in amiri gibi bir şey.
Aynen öyle. Saygıdeğer Ayhan Hocam. Şimdi dolayısıyla I must be at the meeting now diyen kişi diyor ki ya ben şu anda toplantıda olmak zorundayım. Daha önce ben bunu planladım. Böyle bir durum var ama şu anda toplantıda değilim demek istiyor. Evet, must böylece kişinin kendine getirdiği zorunluluğu anlatıyor. Şimdi indik aşağıya. Have to kalıp bir yapı, meli malı, zorunluluk anlatıyor. Hadi buyur buradan yak. Hocam az önce de must zorunluluk anlatıyordu. Doğru. Bu da zorunluluk anlatıyor. Ya sokakta hiç fark etmez. Must da kullanır, have to da kullanır. Ama yazı dili öyle değil.
Şimdi bakalım bu have to ne anlatacakmış. Robert and Tim have to be here now cümlesine baktığın zaman bu cümlenin fiili be, have to da zorunluluk anlatıyor. Şimdi motamot yani birebir çevirdiğin zaman Robert ve Tim şu anda burada olmak zorunda dediği zaman peki bana soracağın yukarıdaki must niye kullanmadınız hocam? Niye have to kullandınız? Çünkü yukarıdaki must kişinin kendine getirdiği zorunluluk. Ama buradaki have to ise kişinin kendi dışındaki insanlara ya da kişilere ya da kişiye getirdiği zorunluluğunu anlatıyor. Yani Ayhan Hocam az önce demişti hocam, demek ki buradaki konuşan kişinin bu Robert ve Tim üzerinde emretme yetkisi var. Evet doğru, demek ki emretme yetkisi var. Şimdi bir sonraki çalışmamıza geliyoruz. Fiilimiz is, evet Türkçe karşılığı olarak bu cümlede anlamı olmayacak. Be tabii ki oluş bildiren cümleler oluşturduğumuz için fiilimiz olmak anlamına geliyor. Şimdi had better. Burada duralım. Şimdi inceleyelim. Bu had ne? Bak bu had aslında sahip olmak diye az önce öğrendiğimiz fiilin geçmiş zamanlı hali. Kuralsız hali. Ne demek kuralsız? İngilizce'de bir fiili geçmiş zamanlı yapmak için sevgili dostlar malumunuz genel olarak ekler kullanılır. D eki, ED eki, İED eki. Ama bu ek kullanmadan direkt fiilin kökü değişmiş. Ha. Bakalım buradaki had o mu? Bakacağız şimdi. Bir de better var. Arkadaşlar better da aslında kelime olarak daha iyi anlamına geliyor. Good, better, best. İyi, daha iyi, en iyi. Ama buradaki better da o değil. Ne had'in had'liği kaldı, ne better'ın better'lığı kaldı. Yani dostlar had better kalıp bir ifade ve Türkçe'ye ek olarak işte yapsa iyi olur, olsa iyi olur der gibi kullanıyorsun. Sa iyi olur. Şimdi gelelim örnek cümlelere. Robert is here now cümlesini bana Beyza Nur çevirsin bakalım şimdi Türkçe'ye.
Robert şu anda burada.
Bitti. Ne diyor Beyza Nur kızım bu cümle? Ne diyor benim değerli kızım?
Robert'ın şu anda burada olduğunu söylüyor.
Peki Beyza Nur azıcık seni zorlayayım. Bu cümle önceyle ilgili bir bilgi veriyor mu?
Şu an.
Hayır. Peki sonrayla ilgili bir bilgi veriyor mu? Hayır. Ne önceyle ilgili bilgi veriyor, ne neyle ilgili bilgi veriyor kızım?
Şimdiki zaman.
Şu anla ilgili bilgi veriyor. Tamam mı? Anlaştık mı buraya kadar?
Evet, anlaştık.
Şimdi bir sonraki cümleye bakalım. Robert had better be here now. Şimdi bu cümleye ne diyorsun? Şimdi bana bu cümleyi motamot sevgili Serkan Bey çevirsin bakalım. Robert had better be here now.
Robert şu anda burada olsa iyi olur.
Peki benim değerli Serkan Bey kardeşim, sizce bu cümle ne söylüyor?
Yani bir sanki istek belirtiyor gibi. Hani onu
Aynen, onu bir daha söyle. Ne belirtiyor?
istek.
Evet, aynen. Bir istek. Emir yok burada. Rica da yok burada. Zorunlulukla. İşte olsa iyi olur ya.
O kadar söylüyor yani. Hani olmalı demiyor. Olsa iyi olur. Şimdi dostlar, şimdi bana şöyle bir şey deme hakkına sahipsiz de bir sorayım. Hocam biz bu kadar yapıyı nasıl öğreneceğiz? Kaygısı hisseden var.
Ya mutlaka var ama bu kullanıldıkça öğrenilir hocam.
Peki benim o zaman bu derste bu kadar çok yapıyı öğrenme noktasında mı sizi zorluyorum yoksa başka bir şey mi vermeye çalışıyorum? Ben burada bir mantık vermeye çalışıyorum. Bak diyorum ki önce konunun mantığını kavrayın. Konu ne demek? Konu ne diyor? Konu diyor ki bak Türkçe'de zamanlara göre bazı durumlar var. Mesela işte zorunluluk var, rica var, istek var, arzu var, öneri var, gereklilik var, var babam var. İşte diyorum bunlar Türkçe'de şöyle şöyle anlatılır. İşte İngilizce'de biz bunları bugün anlatmaya çalışacağız. Yani güzel insan, sen had better, kimse senden bir anda öğrenmeni istemiyor zaten. Ne istiyor senden? Mantığını gör. Bir süre sonra bunları kullana kullana sen zaten kavrayacaksın. Bunun listesi var. Ben bunun listesini vereceğim size. Ama mantığını görmenizi istiyorum. Evet. Bir sonraki cümleye bakalım güzel insanlar. Or, burada anlamı yokmuş bu fiilin. Be olmak tabii ki. Şu da malı meli. Şimdi bana soracaksın. Ya hocam must da zorunluluk anlatıyor. Malı meli. Have to da zorunluluk anlatıyor. Malı meli. Should da zorunluluk anlatıyor. Malı meli. Ne bunların arasındaki fark? Haklı olarak soracağım. O zaman ben de şimdi sormayayım, söyleyeyim. Mesela must ne anlatıyordu Hayrun Nisa? Hatırlıyor musun güzel kızım?
Hocam kişinin kendine karşı koyduğu zorunluluğu anlatıyor.
Eyvallah, dilin bal yesin. Güzel. Peki Hayrun Nisa, hadi bir adım daha at benim değerli kızım. Have to ya da has to ne anlatıyor kızım? O da zorunluluk anlatıyor ama nasıl bir zorunluluk anlatıyor? Evet.
Kendi dışındaki birine kurduğu zorunluluğu anlatıyor.
Evet, kişinin kendi dışındaki bir kişiye getirdiği zorunluluğu anlatıyor. Buraya kadar tamam mıyız Hayrun Nisa?
Tamam hocam.
Eyvallah. Şimdi geldik şuna. Arkadaşlar, should da aslında az önceki had better gibi. Yani yapsa iyi olur. Çünkü biz meli malıyı aynı zamanda öneri olarak hani kitap okumalısın dediğimiz zaman kişiye aslında sen iyi olur demek. Bu o. Buradaki meli malı öneri, teklif anlamındaki meli malı. Evet, bakalım şimdi ilk cümleye. All members are at the meeting now. Member üye demek sevgili arkadaşlar. Evet sevgili İbrahim Halil Bey kardeşim. All members are at the meeting now cümlesini bana Türkçeleştirir misin?
Bütün üyeler şu anda toplantıda.
Güzel. Evet, şimdi geldik bir sonraki cümleye güzel insanlar. All members should be at the meeting now. Evet, bana bu cümleyi Halil Bey kardeşim nasıl çevirir? Önce motomot çevirsin bana.
Bütün üyeler şu anda toplantıda olmalı.
Evet. Olmalı. Heh, şimdi burada duralım. Bak güzel insanlar. Biz Türkçe çevirisinden bu meli malı'yı çok anlayamayabiliriz. Zorunluluk mu getirdiği, öneride mi ama İngiliz anlıyor. Must derse kişinin kendine getirdiği zorunluluk. Başka? Have to ya da has to derse kişi kendi dışındaki kişilere zorunluluk getiriyor. Should derse aslında burada bir hani iyi olur, olsa iyi olur anlamı var ama arka planda ise yine de bu kişilerin bu toplantıda olması gerekiyor anlamı var. Should'un böyle de bir yan anlamı var ya. Evet, bütün üyeler şu anda toplantıda olmalı. Ama ben bir şey yapamıyorum yani. Ancak bu kadar söyleyebiliyorum demek istiyor bu cümle. Olay bu güzel insan.